Dünyanın güneş etrafındaki hareketi ve dönme ekseninin eğik olması mevsimleri oluştururken aynı zamanda gece gündüz sürelerinin değişmesine de neden olur. Grafikte K şehrinde mevsimlerin başlangıç tarihlerine ait gündüz süreleri verilmiştir. Buna göre yirmi bir Haziran'da dünyanın konumu ve K şehrinin yeri aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Grafiğimize baktığımızda yirmi bir Haziran'da gündüz süresinin en uzun olduğu görülmektedir. Kuzey yarımkürede gündüz süresi yirmi bir Haziran'da en uzundur. Bu yüzden K şehri kuzey yarımkürede yer, yer almalıdır. B ve D şıklarına baktığımızda ise kuzey yarımkürede değil güney yarımkürede yer aldığı için bu şıklarımızı eliyoruz. A şıkkına baktığımızda ise güneş ışınları Oğlak dönencesine dik olarak gelmektedir. Bu yüzden güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanırken kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanır. Bu yüzden A şıkkını da eliyoruz. C şıkkına baktığımızda ise dünyanın konumu tam da yengeç dönencesine dik gelecek şekilde güneş ışınlarını almaktadır. Kuzey yarımkürede yaz yaşanırken güney yarımkürede kış yaşanmaktadır. Cevabımız Ceyhan.